Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklamayı hani bir açıklama olarak değerlendirmiyorum. Sadece meclis kürsüsünde boş bulunduğu için e, bir geçiştirme ifadesi olarak bunu kullandığına inanıyorum. Çünkü hepimiz biliyoruz ki hani nereden çıkardın aday olmayacağımı diye soruyor ya. Ben cevap vereyim nereden çıkardığımı. Bu zamana kadarki performansına bakıyoruz ve oradan çıkartıyoruz. Ne kendisi herhangi bir şekilde bu zamana kadar aday olacağının e, imasını bile yapabildi. E, ne de bu zamanki bu zamana kadarki seçim performansı e, Cumhurbaşkanlığı adaylığı için iyi bir aday olmadığını hepimize gösteriyor. Kendisi de bunu çok net biliyor. Bu zamana kadar her seferinde zaten kendisi yerine başka adayları ortaya çıkarmasının temel sebebi budur. Kemal Kılıçdaroğlu e, seçilemeyeceğini çok iyi bilir. E, ve dolayısıyla da o düşük profilli bir rol oynamaya devam ediyor. E, asıl amaç işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, böylesi bir profili sürdürürken işte dört ittifak partisini bir arada tutabilmek, ittifak partilerini bir arada tutabilmek ve ortak bir aday çıkarabilmek olduğu için hepimiz biliyoruz ki burada Kemal Kılıçdaroğlu'na Cumhurbaşkanlığı adaylığı veya herhangi bir şey söz konusu değil. Meral Akşener'le ilgili açıklamaya gelince e, o, o konuda da yani yapılan açıklamayı çok ciddiye almıyorum. E, çünkü bu, bu mesele e, şöyle söyleyeyim, muhtemelen parti içerisinde çeşitli e, çekişmeler çerçevesinde birilerinin pozisyon alma gayreti gibi gözüküyor. E, ben Cumhur Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının doğrudan doğruya Millet İttifakı'nın mutfağında vesaire pişirilip ortaya çıkartılabilecek bir nitelikte olmadığını, dışarıdan bir şekilde bir dayatmayla önlerine konulacağını düşünüyorum. Hani Gürsel Tekin diyor ya, e, biz mutfakta karar verdik falan. E, yok öyle bir şey. Gürsel Tekin e, anladığım kadarıyla ya doğruyu söylemiyor ya da kendisi yanlış biliyor. E, Cumhur İttifakı'nın, e, pardon Millet İttifakı'nın şu an itibariyle öyle adaylığı falan filan ortada değil. Son ana kadar saklayacaklarını hepimiz tahmin edebiliyoruz.
Hocam teşekkür.